Sevgili seyirciler, En Hamarat Benim de büyük finalle karşınızdayız efendim. Biz de sizler gibi heyecanla acaba kim birinci olacak merak ediyoruz. Daha doğrusu ben şu anda her şeyi biliyorum. Ama açıklamak için bekliyorum. Nana Hanımcığım, ne hissediyorsunuz?
Nana mı yoksa?
Büyük finaldesiniz.
Çok heyecanlıyım. İnşallah ben kazanırım.
Heyecanlısınız. Hadi bakalım.
Kazanacağıma da eminim.
Hakkınızda hayırlısı.
Hala da yemeklerimin arkasındayım.
Helal olsun. Ya var. Hala diye birinciyim Kadir Bey.
Niye canım, kadın kendine güveniyor.
Bir an önce bunu bir gönderdim. Ben rahat nefes alayım. Ölüyorum ben.
Çok heyecanlıyım ve birinci olacağımı düşünüyorum. Hala içimden geçen o. Umarım kazanan ben olurum ve öyle olacak diye umuyorum.
O kadar heyecanlıyım ki şu an kalbim çok çok atıyor.
Peki ilk gün yarışmacımız Sibel Hanım'dı biliyorsunuz ki. Masasında herkes eleştirilerini yapmıştı. Özellikle Saadet Hanım ilk gün bayağı yoğun yoğun eleştirdi.
Aynen.
Ve puanları eminim merak ediyorsundur.
Tabii ki.
Sibel'cim, haftanın ilk gününde senin masana, yemeklerine yani hamaratlığına
<clears throat> Evet.
Nana Hanım 3 puan vermiş.
Teşekkür ederim.
Sana Özge Hanım da 3 puan vermiş.
Teşekkür ederim.
Ve masana Saadet Hanım 2 puan vermiş.
Olmaması gerekiyordu. Adaletsizliğinden emindim zaten, kanıtlamış oldu. Teşekkür ederim beni yanıltmadığın için.
Ben de size teşekkür ederim.
Saadet Hanım'ın 2 vermiş olduğu masaya yanındaki Yasemin Hanım 4 puan vermiş.
Tebrik ederim, teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Özge ne oldu?
Aynı adaleti sizden de beklerdim,
Ben de şaşırdım.
Dörtlük bir masa değil miydi?
bekliyorum.
Sen 3 puan verdin
Dörtlük değildi,
Dörtlük masaydı.
zaten.
üçlük bir masaydı.
Tuzdan dolayı kırmalarınızı anlarım.
Ama tuz, tamam öyle diyorsunuz da tuzdan.
2'ye kadar da değil yalnız.
Benimkinde de tuz, yani tuz şeyi yoktu. Baharatları her şeyi, hayır kesinlikle.
Lezzet problemi vardı. Baharat problemi vardı.
Peki ikinci günü
Baharatları falan yerindeydi.
Seninkini seni
gelelim.
Bilerek yaptığını
evet aynen.
Sibel Hanım, bu arada arkadaşlarınızdan toplamda 12 puan aldınız
düşünüyorum.
Teşekkür
Ben çok
efendim.
ederim.
şaşırdım.
İkinci gün yarışmacımız Nana Hanım.
Saadet Hanım. Ben de şaşırdım.
Nana Hanımcığım, Sibel Hanım'dan 2 puan almışsınız. Özge Hanım'dan 2 puan almışsınız. Saadet ve Yasemin Hanım'dan da 2 puan almışsınız. Masanıza bütün rakipleriniz 2 puan vermiş.
Niye? Neden acaba?
Masa yoktu çünkü.
Ben açıklayayım mı? Ben açıklayayım mı Kadir Bey?
Niye?
Zaten bir haftadır söylüyorsunuz. Yani bir haftadır dedim, iki gündür hiç kimse yemekleri beğenmediğini
Yani hayır şey için aslında neyse tamam sonrasında bir şey söyleyeceğim.
Çok şok oldum çünkü.
söylüyor ama Nana
4 puan.
Yani gayet böyle güzel şık bir masa hazırlamıştım ki yine nasıl bir masa hazırlasam bile sizi beğendiremezdim
Hanımcığım
Yo, daha güzel olsaydı daha yüksek puan
yani.
Nana Hanım 8 puandasınız şu anda.
alabilirdiniz, evet.
Rakiplerinizden almış olduğunuz puan bu arada. Bu üçüncü gün yarışmacımız Özge Hanım. Özgeciğim, Saadet Hanım'dan 3 puan almışsın.
Her şeyi beğenmişti ama ben 3 puanı kabul etmiyorum. Evet, her şeyi beğendiğini söylemişti.
Çok bile vermiş.
Hayır, her şeyi beğendiğini söylemişti hanımefendi. Şu an evet.
Beğendim. 3 puan da verdim.
Yasemin Hanım da 3 puan vermiş Özge Hanım masasına ve Sibel'le Nana Hanım sana 2 puan vermiş Özge.
Evet.
Haksızlık yapıyorlar. İkisi de adaletsiz olduğu için.
Siz bana haksızlık yapmadınız mı?
Kadir Bey, bir şey söyleyebilir miyim?
Ama sizdeki kusura bakmayın ama lütfen ya.
Sizinki çok mu güzeldi?
Arkadaşlar,
Gerçekten çok mu güzeldi sizinki?
Evet, evet güzeldi hanımefendi. Güzeldi tabii ki yediniz. Güzel güzel yediniz.
Ben kendime güveniyordum yani.
Kadir Bey,
Hayır siz bilerek yaptınız zaten.
Hayır.
arkadaşlar
Haksızsınız şu an.
Sibel Hanım'a da şaşırdım.
Adaletsiz konuşuyorsunuz.
Sibel Hanım da adaletsizlik yaptığını düşünüyorum.
Adaletsiz konuşuyorsunuz. Evet, aynen.
Sibel Hanım da yedi. Güzel güzel yediniz.
Aynen. Ben
Kusura bakma.
nerede yedim ya?
Evet yediniz
hala elimi masaya
Porsiyonları,
hanımefendi.
vuruyorum.
tabaklarım nasıl görünüyor?
Tamam mı
Kadir Bey,
Tatlıyı, çorbayı bir dakika.
Özge Hanım?
Bir dakika.
haksızlığı, adaletsizliği diyeyim. Bakın ne kadar dürüst olduğumu şimdi bir kere daha kanıtlayayım. Nerede sağlayamadım biliyor musunuz? Senin hakkın gerçekten ikiydi, pişman değilim asla. Çünkü bugün buradan çıkacağız. Bunun yarını da var.
Ya nasıl?
Vicdanım çok rahat senden yana.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Siz Nana Hanım'la nasıl benim masamı bir tutabiliyorsunuz ki?
Adaletsizliği şöyle sağladım. Yani bunu söyleyeceğini çok iyi biliyordum.
Benim masamın nesi vardı sürekli?
Nana Hanım.
Sizin masada masa yoktu kusura bakmayın.
Benim masamı böyle hiçe sayıyorsunuz.
Nana Hanım.
Öyle olmaz ama.
Evet hiçti çünkü.
Sesinizi bastırarak değil, bir saniye.
Hiçti.
Bakın yaptığım adaletsizliği de söyleyeceğim.
Hiçti çünkü.
Aslında adaletsiz derken şunu.
Ben az çok tahmin ediyor gibiyim ama yani Özge'ye verdiğin 2 puandan pişman değilsen Nana'ya verdiğin 2 puandan pişmansın.
Söyleyeyim mi? Net ama arkadaşlar lütfen beni artık kesmeyin, siz de konuşacaksınız. Özge Hanım'dan bugün dediğim gibi yarını da var. Vicdanım çok rahat, gerçekten hakkı ikiydi. O anlattığım şeylere asıl dikkat etmesi gereken şeylere dikkat etmemişti.
Tamam, pişmanlığın nedir?
Nana Hanım'dan da vicdanımla aklım arasında çok gidip geldim. Maalesef galiba vicdanımın sesini dinledim. Bu programda bir vermek yasak ama altını doldurursan yasak değil. Aslında bir verip altını da zaten masada doldurdum. Röportajda da çatır çatır altını doldurup keşke bir verseydim, bu yönden çok pişmanım. Evet, iki masa bir değildi.
Özge Hanımcığım, arkadaşlarınızdan toplamda 10 puan aldınız. Her ne kadar şu anda puanlarınızdan memnun olmasanız da 10 puandasınız.
Evet. Değilim çünkü.
Saadet Hanım, hazır mısınız masanızın puanlarına?
Hazırım. Hazırım.
Sibel Hanım'dan 2.
İyi, güzel. Ne iyi yapmışım görsen. Bildiğim için işini de iyi yapmışım.
Ülkenin yemeklerini güzel tanıtmıştın.
Ne güzel.
Çorba ve ana yemeğini verdim o kadar.
İyi, güzel.
Sibel sen öve öve bugün masada da övdün, övdün,
Evet.
Aynen.
övdün. Yani çok özür
Çorbasıyla ana yemeğine.
He.
dilerim, ben Nana Hanım'ın şahsına söylemiyorum da sen Nana Hanım'ın yemeklerini hep bir haftadır hiç olmadı, olmadı dedin.
Evet.
Bugün Saadet Hanım'ı övdün, dedin ki yemekleriniz şöyle böyle.
Evet. Evet.
Ona da 2 puan vermişsin.
İşte adaletsizliği burada.
İşte adaletsiz olduğu için
Evet.
O kendine
kendi gününe
Şunu
rakip.
oynuyor.
açıklıyorum Kadir Bey.
Kendi gününe oynuyorsunuz Sibel
Kadir Bey kendine rakip
Nana Hanım'a
Ben çok
pardon da
Hanım şu an siz.
şaşırdım.
benim şu an puanım açıklanır.
Bir şey söyle.
Böyle boş boş konuşun böyle.
Kadir Bey bir şey söyleyebilir miyim?
adaletsizliği şurada yaptım. Nana Hanım'a bir verip
Evet.
Bir saniye, bir saniye.
altını da doldursaydım siz hiçbir şekilde bir şey söylemeyecektiniz. Hani altını doldurunca bir şey söylemiyorsunuz ya.
Hayır, bir saniye. Nana Hanım'ın masasında hiçbir şey beğenmediniz. Bakın.
İşte orada diyorum ya, bir puan.
Evet. Nana Hanım masası hiçbir şey beğenmediniz.
Kendi günlerle oynadılar çünkü.
Aynen.
Şimdi sen hiçbir şey beğenmediğin bir masayla
Tabii canım.
O beni kendine rakip gördü.
Saadet Hanım'ın masasında çorbayı beğendin, ana yemeği beğendin. Masadaki sunumu da beğendin mesela.
Evet.
Peki kendisi bende daha çok şey beğenmişti. O zaman neden iki, ben de onu o şekilde mi saldırayım?
Hı. Ha. İyi güzel canıma değsin.
Çorbamı beğendi, pişman olmuş içmediğine.
İyi ki vermişim. Şu an kalpten gitmiştim var ya.
Tatlım, dolmam, kuru, bakın tatlım, kuru dolmam, çorbam.
İyi yapmışım ama. Hı. Hı. Hı.
Hayır, şimdi Nana Hanım'ın masasıyla Saadet Hanım'ın masasını karşılaştırdığınızda aynı puanı vermeniz aşırı adaletsiz.
İşte onu söylüyorum. İkiydi hakları. Sadece
Hı.
Çünkü sen kendinin üstüne vurguladın, hepiniz vurguladınız.
bir vermem gerekiyordu, evet. Hı hı.
Nana Hanım'ın hiçbir yemeği olmadı dediniz, hiçbir yemeği. Şimdi hiçbir yemeği olmamış bir masayla ülkenizi çok güzel tanıttınız.
Evet.
Aynen.
Ana yemeğiniz çok güzel olmuştu dediğiniz bir hanımefendi 2 vermeniz beni çok şaşırttı.
Evet. Evet. Evet.
Eminim seyircileri de şaşırtmıştır.
Ben
Evet.
Nana Hanım da 2 puan vermiş.
Çünkü ben bir tek pilavını beğendim.
Ben onları kınamayayım. Ha.
Hala da arkasındayım.
Evet Saadet Hanımcığım, Özge Hanım'dan 3 puan, Yasemin Hanım'dan 3 puan almışsınız.
İyi, şükür.
Saadet Hanım toplamda 10 puana ulaştı efendim. Yasemin Hanım, son günü yarışmacımız. Yasemin Hanımcığım, Sibel Hanım'dan 3 puan, Nana Hanım'dan 3 puan, Özge Hanım'dan 3 puan, Saadet Hanım'dan 2 puan almışsınız. Sibel Hanım haftanın 3 günü 2 puan vermiş. Bugün herhalde son gün diye mi 3 puan verdiniz?
Hayırdır, bugün hiç neyi beğenmediler bir de Kadir Bey.
Kadir Bey, açıklamasını yapayım mı?
Hiçbir şey beğenmeden üçleri...
Çorbasını beğendim.
Heh.
Bir saniye.
Çorbasını beğendim.
Aha.
Kabak mezesini, salatasını beğendim, pilavını beğendim. Bunları beğendim.
Ya kızım.
Ana yemeği beğenmedin ama.
Ana yemeği beğenmedim, pilavını beğendim. Sadece yorumumu yaptım
O zaman öyle ayrı.
O zaman bana 2 veremezsiniz.
zaten masada.
Bugün hiçbir şey
Ama salatamı da
Ama
beğenmedim.
beğendi Saadet Hanım.
salatasını beğendim. Hatta
Ben de
Çok
aynısını yaparım dedim
kızım
Siz de
özür dilerim
yerinde.
3 puanı kabul etmeseniz
ama şöyle bir şey
salatamı
lütfen.
söyleyeceğim.
beğendin.
3 puanı da kabul etmeyin.
Kadir Bey ben var ya şu an masada haksızlık var
4 tane şey sayıyor yani.
Zaten.
ve bunu eminlikle söylüyorum.
Evet, haksızlık var. Ben kabul etmiyorum.
Aşırı derece haksızlık var.
Sibel Hanım'ın ben bugünkü verdiği 3 puanı da yemekler için verdiğini düşünmüyorum.
Aynen.
Gerçekten yemekler için verdim Kadir Bey.
Son gün tabii 2 de kullanamadığınız için 3 puan
Aynen.
Yo, onu ben
vermişsiniz.
Aynen.
konuştum Kadir Bey.
Şöyle ben son günün genel olarak hafta başında 2-2 gidince son gün 3'e gelince bu 3'leri ben çok samimi bulmuyorum.
Aynen.
Evet,
Evet, ben
Aynen.
izliyorum sizi, biliyorum.
Ki bugün yorumlarını da üçlük bir yorum görmedim ben.
Aynen. Aynen.
Çünkü ana yemeği üstüne basa basa beğenmediğini
Aynen.
evet,
Pilavını
söylediniz.
Aynen.
söyledim.
haşlama gibi dedi.
Ara sıcaktaki tabaktaki hiçbir şey beğenmediniz.
Evet.
Kabağını beğendim.
Kadir Bey ben şu
Zaten
Sadece tabağı
an var ya,
söylüyorum, kabağını beğendim.
beğendiniz.
Hı hı.
şu an ben o kadar üzgünüm ki hiçbir şey bilmeyen insanlar burada
Kabağa bir puan veriyorsa.
Kabağa bir puan vermedim.
12 puan alırsa ben şu an bu masaya kalkmak isterdim de ama oturmuşum.
Evet, Kadir Bey, ben de şoktayım şu anda, kabul etmiyorum.
Yasemin Hanım toplamda 11 puana ulaştı bu arada.
Hayır, ben haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Aynen.
Hanımefendi için dediniz ki tuzlu tuzlu tuzlu
Aynen. Aynen. Yani ona 4
Saadet Hanım
tuzlu tuzlu.
puan düşmürdü.
Kadını birinci yaptınız.
Yani ona 4 puan düşmürdü.
Ben kesinlikle kabul etmiyorum Kadir Bey.
Kadir Bey inanın ki düşmürdü.
Bir tek biz Sibel Hanım'ın tatlısını beğendik.
Ama şu an hiçbir şey konuşmak düşünmüyorum.
Dolmamı beğenmiş, bak dolmama puan vermemiş mesela.
Kadir Bey şu an var ya.
Hanımefendi.
Ben kendi adıma söylüyorum, kendi adaletimce Sibel Hanım'ın yapmış olduğu, Saadet Hanım'a karşı yapmış olduğu puanlamayı doğru bulmuyorum. O yüzden ve bir hafta boyunca 2 verip sadece bugün 3 verdiğiniz için ve bugünkü yorumlarınıza da dayanaraktan Sibel Hanım'ın 1 puanını maalesef ki siliyorum. Sibel Hanımcığım.
Hiç sıkıntı değil Kadir Bey.
Yani toplamda 12 puandaydınız, şu anda 11 puandasınız.
Teşekkür ederim. Tamam. Hiç sorun değil. Çünkü ben dün bunu yaşayacağımı biliyordum. Ona rağmen 2 verip bir puanı sildirmeyi de düşündüm ama pilavını beğendim, bunu yapamazdım.
Peki bunu göz önüne aldınız.
Tabii tabii, hiç sıkıntı değil.
Yani.
Peki.
Alınmadım, gücenmedim.
Ya sen burada sadece
Hiç alınmadım,
Şimdi beni dinlerseniz
nasıl şey
gücenmedim. Bundan
arkadaşlar,
akıllı olduğunu bildin.
pişmanım.
çok özür dilerim. Beni lütfen dinleyin. Bu saatten sonra ben konuşayım.
Tamam.
Siz bir haftadır konuşuyordunuz ve gördüğüm bak sonuçlar benim önümde.
Tamam.
Bir haftadır siz konuşuyorsunuz, sonuçlar benim önümde.
Tamam.
Ve siz de kendi verdiğiniz puanlardan bile memnun değilsiniz şu anda.
Tamam Kadir Bey. Tamam.
Hazırsanız,
Hazırım.
Hazırız.
ekran başındaki sevgili seyirciler, siz de hazırsanız eğer En Hamarat Benim de 75 bin liralık büyük ödüle ve tabii ki de En Hamarat Benim madalyasına veda eden ilk yarışmacıyı açıklıyorum.
Hazırız.
Ve bu isim toplamda 12 puan alarak Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bu hafta 75 bin liralık büyük ödüle veda eden ilk isim oluyor. O isim toplamda 12 puanla aramızdan Nana Hanım oluyor maalesef ki. Çok üzülerek söylüyorum. Nana Hanım toplamda 12 puanla maalesef ki büyük ödüle veda eden ilk yarışmacı oldu. Nana ablacığım, ben her zaman söylüyorum, bu bir yarışma. Kazanan olduğu gibi kaybeden de olacak. Senin de ellerine kollarına sağlık. Elinden geleni yaptın son dakikaya kadar ama maalesef bazı şeyler yolunda gitmedi. Arkadaşlarınızdan 8 puan aldınız. Benden temizlik için 3 puan aldınız. Ama çok üzülerek söylüyorum, benden yemek için 1 puan aldınız. Bunu verirken de çok üzülerek verdim ama maalesef ki yemeklerinizin hiçbiri yolunda gitmedi. Bunun siz de farkındaydınız. Elinizden geleni yaptınız ama 2 saatlik süre içerisinde olmadı diyelim. Yine de her şey için teşekkür ediyorum efendim.
Sağlık olsun. Evet.
Enerjiniz yeter. Sağ olun. Şimdi kaldı 4 kişi ve aranızdan bir kişi daha 75 bin liralık büyük ödüle veda ediyor. Toplamda 16 puanla bu masadan ödüle veda ederek kalkan bir diğer isim toplamda 16 puanla maalesef ki Yasemin Hanım oluyor efendim. Evet Yasemin Hanımcığım. Bir hafta boyunca <laughs> puanları dağıttım mı diyelim. Arkadaşlarınızdan 11 puan aldınız. Benden temizlik için 3 puan aldınız. Maalesef yemek için 2 puan aldınız. Eleştirilerimi ben de tek tek yaptım. Özellikle ana yemek konusunda da izleyeceksiniz. Yine de elinize kolunuza sağlık diyorum. Ve toplamda 16 puanla maalesef ki 75 bin liralık büyük ödüle siz de veda ettiniz. Yine de her şey için teşekkür ediyoruz efendim. Son 3 kişi kaldı. Sibel, Özge ve Saadet. Aranızdan bir kişiyi daha eliyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Maalesef ki efendim, evet bu bir yarışma. Tabii ki kazanan gibi kaybeden de olacak. Ve üzülerek yine söylüyorum ki 75 bin liralık büyük ödüle veda eden bir diğer isim aramızdan toplamda 17 puan alarak En Hamarat Benim de 75 bin liraya veda eden bir diğer isim toplamda 17 puanla
Kalbim küt küt atıyor.
Saadet Hanım. Ne hissediyorsunuz?
Tamam, sağ ol.
Birazdan açıklayacağım efendim veda eden yarışmacıyı.
Kalbim gitti de. Bu beni kalpten götürecek de.
Ben şu an çok kötü oldum.
Ne hissediyorsun? Son üçtesin ve birazdan 75 bin liralık büyük ödüle veda eden yarışmacıyı açıklayacağım.
Ne hissediyorum? Ben ne hissediyorum diyeyim mi?
Hiç fark etmez biliyor musun?
Şu an var ya, ben ilk gördüklerinden beri beni çekemediler. Ama sağ olsunlar, Allah razı olsun. Seyircilerin şeyine kalmış.
İnşallah o gelen şeylere razı olurlar.
İki türlü de sevineceğim.
Hadi bakalım. Son 3 kişiden siz niye ağlıyorsunuz?
İyi böyle. Ben adaletsizlik yaptığımı düşünmüyorum Kadir Bey.
Biz ikimizi...
O da kazansa
Ha.
Aa,
gerçekten sevineceğim. Asla.
Ay bir de bize küçük dediler ya şu an.
Gerçekten tüm samimiyetime inan.
küçük mü dediler?
Evet ikimiz varız dediler ki siz...
Tüm samimiyetime inansa
<laughs>
Fıstık kadar kadınla niye küçük kız maşallah subhanallah.
şu an birinci olursan en çok seni ben tebrik edeceğim.
İnşallah.
Hayır biz aralarında küçüktük hani yapamazsınız ben 2 yıldır
<laughs> Evet.
Ben seviniyorum şu an biliyor musun seninle kaldığıma.
mutfakta. <laughs>
Bu arada arkadaşlar henüz daha son 3 kişiden 75 bin liraya veda eden ismi açıklamadım.
Biliyorum.
Hazırsanız açıklıyorum. 75 bin liralık büyük ödüle veda eden bir diğer ismi açıklıyorum. Son 3'ten bakalım veda eden isim kim olacak? Evet, maalesef son 3'e kalanlardan 75 bin liralık büyük ödüle veda eden bir diğer isim Özge Hanım oluyor efendim.
Ya neden?
Maalesef ki. Evet, Özge Hanım
Az önce Saadet Hanım demedim siz. Ben mi yanlış anladım?
son 3'e kalanlardan tekrarlıyorum ya. Son 3'e kalanlardan veda eden bir diğer isim Özge Hanım oldu efendim. Maalesef Özgeciğim 75 bin lirayı almaya puanın yetmedi. Özge Hanım toplamda 17 puanla büyük ödüle veda ettiniz. Arkadaşlarınızdan 10 puan aldınız. Benden temizlik için 4 puan aldınız.
Biliyordum çünkü.
Yemek için 3 puan aldınız. Toplamda 17 puana ulaştınız.
Biliyordum çünkü.
Maalesef ki ama yine de sizi büyük ödüle götürmeye yetmedi. Ama elinden geleni yaptın. Senden beklemediğim bir performanstı açıkçası. Masada da kendini güzel savundun. Tebrik ediyorum seni de. Her şey için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu bir yarışma. Şimdi son ikiye Sibel ve Saadet kaldı. Birbirinize nasıl seversiniz, nasıl seversiniz?
Çok.
Evet.
Bayılırız.
Ve şimdi 75 bin liralık büyük ödülün sahibini açıklıyorum. Efendim elimdeki büyük ödülün sahibi, bu haftanın birincisi, elimdeki madalyanın sahibi kim oldu biliyor musunuz? 10'dan geriye sayalım ve ikiletmeden açıklayacağım efendim. Hep birlikte coşkulu bir şekilde 10,
10, 10,
9,
9, 8, 7, 6,
9, 8, 7, 7, 6, 5,
5.
5, 4, 3, 2, 1.
4,
Bu haftanın birincisi 75 bin liralık büyük ödülün sahibi, elimdeki madalyanın sahibi ikiniz oldunuz efendim. Sibel Hanım ve Saadet Hanım bu haftanın birincileri oldular. Madalyalarını takıyorum.
Birinci olduğuma sevindim ama
Birinciliği bölüştünüz.
Saadet Hanım'la birinci olmak bilemedim.
Niye?
Yani bilemedim. Ara sıcakların hiçbirini kimse beğenmemişti. Tabii temizliğe falan da puan verdiğiniz için hani.
Haksızlık mı var diyorsun? Kendinin birinci olmanı haklı mı görüyorsun?
Kız bir puanı silindi, gene de birinci oldu. Sen ona dua etmiyorsun da Sibel.
Ben ama ne dedim Kadir Bey,
Çok mu ben çekemedim?
Hayır, o
silebilirsiniz dedim.
Gerçekten ben sana...
Yasemin Hanım'ın
Çünkü
Kız beni
geline
ben biliyordum böyle olacağını.
çok mu kıskandın beni?
serviste verdiği bir puan.
Bu
Ay ben ama ne dedim?
Neden?
Beni rakip görüyorsun dedim.
Bana mi?
arada Sibel'cim daha kavga etmeyin, bitti artık.
Sen mi? He.
Şunun altını çizeyim. Gününde sana Yasemin Hanım 4 puan vermiş.
Seni kurtaran.
Evet.
Hak ediyordum. Tuzdan dolayı evet, özellikle püre
Hayır.
Ben hak
konusunda hepsine hak veriyorum.
Yasemin Hanım şimdi umarım pişman değilsindir.
Dur bir saniye. Yasemin Hanım ne dediniz?
ben
Aramızdaki farkı falan da öğrenelim.
Pardon.
ne olursa olsun, bakın şimdi Sibel Hanım biraz dik, yorumları çok katı, hiçbir şeyi beğendiremedik, herkesi çok fazla eleştirdi, katılıyorum. Ama gerçekten yemekleri güzeldi.
Ama az önce de tam tersini söylemiştiniz.
Tuzluydu, tamam, pişmanım.
Pişmanım dediniz.
Tavrından dolayı pişmanım ama adaletli olduğum için de mutluyum.
Evet, büyük ödülü ortaya koydum efendim. İkiniz büyük ödülü bölüştünüz. Puanları hemen söylüyorum.
Evet, aynen, çok merak ediyorum.
Sibel Hanım arkadaşlarınızdan 11 puan almıştınız.
Evet.
Benden temizlik için 4 puan aldınız. Ellerinize sağlık.
Bu benim için yeter.
Yemek için 3 puan aldınız efendim.
Bu da benim için yeter.
Aynı puan bak, ben biliyorum aynıymışız yani.
Eğer ara sıcaklarınızda dolmanızı beğenseydim, bazı tuz problemleri olmasaydı siz de belki bir 4 puan alırdınız. Toplamda 18 puan ulaştı. 1 puanı silinmeseydi 19 puanla büyük ödülü tek başına götürüyordum bu arada. Tabii Yasemin Hanım vermiş olduğu 4'ünün büyük bir etkisi vardı.
Pişman değilim.
Saadet abla arkadaşlarından 10 puan aldın. Benden temizlik için 4 puan aldın.
Güzel.
Yemek için 4 puan aldın. Toplamda 18 puana ulaştın. Mutfakta adaptasyonun çok güzeldi. Her şeye çok güzel odaklandın. Hem tek tek anlattın hem de tek tek yaptın. Yaktığın, döktüğün, pişiremediğin hiçbir şey olmadı. Tebrik ediyorum seni. Bazı problemler sende de tabii ki vardı. Ondan da puanımı kırdım. Ama genel olarak motivasyonun çok iyiydi. Her şey için teşekkür ediyorum.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım artık.
Ağlama, ben de ağlıyorum zaten.
Ben buradan güzelim memleketime güzel sunduğum için, her şeyi güzel yaptığım için memleketimin insanlarına, memleketime teşekkür ederim. Ve buradan oğlanlarıma diyorum ki ben her şeyi bacarırım. Ben becermediğim bir şey yoktur. Sizi çok seviyorum. Evlatlarım, torunlarım, saadetim. Burada hepinizi öpüyorum.
Tebrik ediyoruz Saadet Hanım. Evet, Saadet Hanım'ın ses tonu biraz yüksek, size fevri gelebilir ama aslında içinde çok yumuşak bir kalbi var.
Teşekkür ederim.
Ve genel olarak da yemekleri hep yorum yaptığında eksiklerini tek tek söyledi. Puanlarını da ona göre vermiş. Ben de teşekkür ediyorum Saadet Hanımcığım.
Sağ ol Kadir Bey.
Elinizden geleni yaptınız.
Allah razı olsun.
Her zaman sizin gibi güçlü kadınlara da ihtiyacımız var efendim.
Teşekkür ederim.
Gençlere de örnek oldunuz.
Evet.
Ve bu işi de başardın Saadet Hanımcığım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Sizi de çok tebrik ediyorum efendim. Böyle bir yarışmaya katıldınız. Bütün riskleri göze aldınız. Televizyon karşısına çıktınız. Buraya gelmek de büyük bir cesaret. Sizi de canı gönülden tebrik ediyorum.
Tabii ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.